Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte Rivals, daha doğrusu paket açacağız. Önceliğimiz paket olsun. Paket açalım arkadaşlar. seksen yedi Pajör'ü alıyorum buradan. Oldukça güzel, kadro kurmada kullanabileceğim bir oyuncu. Şimdi paketlerimize geçebiliriz. Premium altın paket ile başlayalım. Satılabilen bir paket. Benfica'nın Portekiz'de stoperi geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar paket açmaya. seksen beş çarpı iki. Evet. Berbatov. Berbatov mu geliyor? Berbatov. seksen dokuz mu? doksan üç olması lazımdı bunun ya. Yani Şizemik tamam. Ama ben birinde gördüm doksan bir mi doksan üç mü ne oynuyordu yani. Hemen hızlıca bir, e, gelişimleri kontrol edeceğim arkadaşlar. Acaba oradan mı geliştirdiler? Ben mi yanlış biliyorum? doksana çıkıyor yani buradan. Bu oyuncuyu geliştirsem doksan oluyor. Bunun doksan üçü nasıl olacak? Bakın doksan üç burada var arkadaşlar. Bize doksanlık çıktı. seksen dokuzluk çıktı hatta. Bir seviye yükseltmemizin bir anlamı olur mu? Bakalım. seksen beş artı paketi açıyorum. Ee, çok iyi bir oyuncu gelmedi. Geçiyoruz hızlıca. seksen altı Horan geliyor. seksen artı beş x paketi. Buradan da iyi bir oyuncu gelmedi. seksen dörtlük Müller var sanki dedim ama Dalman geldi. Pavelec ve Malcolm. M O Pavelec ve Malcolm hemen bulalım. Şuradan Pavelek'i bulacağız. Şuraya da Malcolm ekleyeceğiz arkadaşlar.
seksen artı paketimiz geldi. Bu ikisini kadroya kattık. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? seksen ikilik bir oyuncu. Bunu da kadroya katıyoruz. Devam edelim biz paket açılımına. Bir an doksan üçlük Berbatov geldi diye çok sevinmiştim ama o gelmedi. Kim geliyor? Görmeden sevinmiyorum artık. Okocha ama kaçlık Okocha? seksen dokuzluk Okocha geldi. seksen bir çarpı iki paketinden gelmesi güzel. Lyon'un kalecisi Etler gelmiş. seksen sekiz. Buradan da beklemediğim güzellikte bir oyuncu. seksen bir çarpı iki paketiyle devam ediyoruz. Geçtim. Almanya gelmiş. Brandt seksen dört. Lucas Vazquez'i hemen kadro kurma görevinde kullanalım arkadaşlar. Lucas Vazquez. Hemen şuradan. Evet. Hemen gönderiyoruz. Açalım bakalım ne var. Bu arada buradan da güzel oyuncu gelmiyor ya. seksen ikilik oyuncu nedir? Ben zaten çoğu zaman seksen üçlük oyuncu veriyorum. seksen bire iki paketi açıyoruz yine. Gaya geliyor arkadaşlar.
seksen üçe iki paketi açıyoruz. Orban ve Seller. seksen üçe iki paketiyle devam ediyoruz. Hummels ve Botman. Botman nasıl kopya olmadı? Hayret. seksen üçe iki paketi. Ederson geldi. Laporte kopya öğe. Onu şu an harcayabileceğim bir yer yok arkadaşlar sanırım. Şöyle bir kadro kurmada da hızlıca bir bakayım. Burası ne istiyor bir bakalım. seksen beş istiyor. Peki değer mi? Yani buna bir yükseltme gelmeden bunu oynatamayız zaten. Çok daha iyi oyuncularım var. Yükseltme gelir mi? Ondan da emin değilim. Bu da haftanın oyuncusu istiyor. seksen altı da istiyor. Bu biraz daha zor. Bir tane haftanın oyuncusu gelmişti sanki. Bir bakalım buna.
seksen üçe on paketini de aldık arkadaşlar. Bakalım sırada hangi paketimiz var. Laporte'yi kadroya katmamız gerekecek önce. seksen üçe iki paketi açıyoruz. Elegant kullandık mı biz ya? Yine kopya gelmesin. Duble walkout muydu ya? Ben hızlı geçtim ama. Yok, değilmiş. seksen üçe iki paketi açıyoruz. seksen dörde iki paketi açıyoruz. Kimlik geldi. Yanında biri mi var? Sanki biri var gibi. Ruben Dias kopya. Ruben Dias geldi. Ama kopya. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bunu şu an hızlıca kullanabileceğim bir yer yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.